Esselamu Aleyküm, çok değerli Elazığlı hemşehrilerim. Sizleri hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Ülkemiz ve milletimiz adına ve Elazığ adına çok çok önemli olan bir seçimi geride bırakmış olduk. Tabii bu seçimler ülkemizin geleceği adına, siyasal süreci adına önemliydi. Seçim öncesinde Yeniden Refah Partimiz üye sayısı bakımından Türkiye'nin üçüncü büyük partisi olmuştu. Elhamdülillah sandıklardan çıkan sonuçlara göre de Yeniden Refah Partimiz almış olduğu altı nokta ikilik oyla Türkiye'nin üçüncü büyük partisi olmuş ve İl Genel Meclisi'nde de yüzde yedilik oyla çok net bir şekilde milletimizin yeni döneme dair umudun, siyasetin adresi olmuştur. Aziz milletimiz bu seçimde Yeniden Refah Partisi'ni destekleyerek ceket siyasetine karşı bir tavır ortaya koymuş, ceketimi koysam kazanırım diyenlere net bir şekilde mesajını vermiştir. Yine bu aziz millet Gazze'de aylardır yaşanan katliama karşı hiçbir çözüm üretemeyen, bununla birlikte başta emeklilerimiz olmak üzere toplumun birçok kesiminin yaşamış olduğu ekonomik sıkıntılara karşı maaş düzenlemesi yapamayan, ekonomik ve sosyal sıkıntılarla boğuşan milletimizin sıkıntılarına çare üretemeyen mevcut iktidara karşı tercihini Yeniden Refah Partisi'ne yana kullanarak çözümün ve umudun adresi olarak partimize teveccüh göstermiştir. Değerli Elazığlı hemşehrilerim, Yeniden Refah Partisi bu seçimde şehirlerimizin ahlaklı belediyecilik ve milli görüş belediyeciliği düsturuyla yönetilebilmesi için çok önemli bir misyonu üstlenmiştir. Bu misyonu Elazığ'da değerli vekilimiz ve belediye başkan adayımız Sayın Faruk Septioğlu üstlenmiş olup kendisiyle birlikte teşkilatlarımız gece gündüz demeden muhteşem bir seçim kampanyasını gerçekleştirmişlerdir. Tabii bu süreç içerisinde başta Sayın Faruk Septioğlu olmak üzere bütün teşkilatlarımıza, belediye meclis üyesi adaylarımıza, kadın ve gençlik kollarımıza, Yeniden Refah Partimize gönül vermiş bütün üyelerimize ve Yeniden Refah Partimizi destekleyen bütün seçmenlerimize buradan en kalbi şükranlarımı göndermek istiyorum. Bu vesileyle Elazığ'da altı belediyemizi kazanmış olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu açıkça ifade etmek istiyorum. Palu, Sivrice, Alacakaya, Akçakiraz, Bükardı ve Beyhan'a hasreten teşekkürlerimi arz ediyorum. Özellikle bir detayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye'de ilçe sayısına oranla en çok ilçe kazandığımız il Elazığ olmuştur. Yeniden Refah Partisi'nin en çok ilçe kazandığı iller arasında Elazığ olması bir Elazığlı olarak bizleri ziyadesiyle gururlandırmıştır.
Son olarak başta Elazığ Belediye Başkanı Sayın Şahin Şerifoğulları olmak üzere bütün ilçe ve belediyelerimizde parti ayırt etmeksizin kazanan bütün belediye başkanlarımızı tebrik ediyor. Yapacakları her türlü hayırlı hizmetlerinde kendilerine başarılar diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle aziz hemşehrilerimi en kalbi duygularımla selamlıyor, sizleri Allah'a emanet ediyorum.